Herkese merhaba. Gelin İşleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sevgili hanımlar, kitap ayracımızı işlemeye devam edelim. En son saksıda çiçeğimizi yapmıştık. Şimdi 3 tane minik minik kalbimiz var. Onlar için iğnemi çıkarıyorum. Şöyle şu şekilde yakından da gösterdikten sonra buraya bir tane çarpı yapıyorum. Hemen yanına ikinci çarpımı yapacağım. Bu şekilde şöyle göstereyim ve tamamlıyorum. Buradan düz bir şekilde yukarıya çıktım. Bir tane çarpı yapalım. Tamamlamak için battım. İğnemi çıkaracağım yer şu şekilde çapraz. Hemen şöyle göstereyim yakından. İki tane çarpı yapalım. 1 2. Tamamlayalım. Düz bir şekilde yukarı çıkalım. Bir tane çarpı yapalım. Tamamlamak için batıyorum. Buradan yine çapraz bir şekilde sol tarafa doğru bu şekilde iğnemi çıkardım. Şöyle yakından gösteriyorum. İki tane çarpı yapıyorum. 1 ve 2. Tamamlıyorum. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp iğnemi çıkarıyorum alttan. Bu şekilde. Minik kalplerini de tamamlamış oluyorum. Bir sonraki video ile ayracımızı yukarı doğru işlemeye devam edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.